Tehlikeleri mevcut iken İslam alemini perişan ettiler. İslam devleti diye kuruldular. Keşke kurulamasaydılar. Millet de zannetti bunlar sakallı sarıklı falan. Halbuki dinsiz kitapsız. Ebu Bekir Ömer'e sövüyorlar radıyallahu anh mecmain. E bu adamlar bugün Yemen'den tut, Suriye'den gel, bütün İslam alemi savaş içinde, iç savaş içindeyse bütün müsebbibi kim? İran. Başka izah var mı? Husiler de İran'dan beslendi. Hiç aralarında bir sorun yokken orada, oranın Şiası da, Şia da denmeyecek kadar Hanefi'ye yakındılar Husiler. Esasen Zeydi'dirler. Zeydi'ye bize çok yakındır. Ebu Bekir Ömer Efendimiz'e sövmezler, severler. O kadar yumuşak bir şey olsa da oradan bir damarlan girip Yemen'i perişan ettiler. Suud'u şu anda perişan ettiler. Suud'un içinde de savaş var yansımasa da Şia bölgeleriyle. Orayı kaçıyor. Bahreyn'i öyle kaç defa nümayişler diyor. Bahreyn'i alt üst ettiler. Ondan sonra Suriye'de geldiler Müslümanlara tecavüz ettiler. Bu kadar olaylar gözümüzün önünde. E hala bundan iyi geçinecek bir durumumuz var mı? Amerika'dan daha tehlikeli, İsrail'den daha tehlikeli bir durumda bu. İslam alemi için. İslam alemi için. Çünkü bu Müslümanım dediği için kandırıyor. E bu tehlikeye dikkat çekmeyeceksin. Ne yapacaksın şimdi? Filistin'i kurtaracağız diye geldi Hümeyni. Bizim davamız İslam'dır dedi. Mezhepçilik yapmayacağız. Me- me- mesele Filistin'i kurtaracağız dedi. Filistin onların İslam devleti kurulduğundan sonra daha mı iyi oldu, daha mı kötü oldu? Daha kötü oldu. E nasıl oluyor? Müslümanla on sene Irak'taki Müslümanla savaştın. beş sene, altı senedir Suriye'deki ehl-i sünnetle savaşıyorsun. on altı on sekizde. Zaten otuz senelik İslam devletiyim diyorsun. yirmi senedir Müslüman kesiyorsun ya. Hala da bu Müslümanım diye konuşuyorsun. Hala da bizimkiler bunlara Müslüman diyor. Ben böyle bir şey anlamadım. Yahudiden beter. E bu tehlike yani gözümüzün önünde. Şu anda Kudüs e, işgal altında, gasp altında. Sen bir tane İsrail'e bir şey yaptın mı ya? İsrail'e bir zararın var mı ya? Sırf horoz dövüşü gibi Amerika ile bilmem neyle atışarak yine de kahraman olmayı da beceriyorlar. Yok ben İsrail'e şöyle yaparım. Bir laf konuşuyor, icraat sıfır. O laftan bütün Müslümanları kendine yönlendirmeye çalışıyor falan falan. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Allah'ım gaspçı Yahudilerden Mescid-i Aksa'yı halas eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Ya Rabbi Filistin Müslümanlarına yardım eyle. Allah'ım onları aziz eyle. Allah'ım ehli sünnet üzere cem eyle. Allah'ım Şia'dan yardım istemelerinden muhafaza eyle. Allah'ım ehli sünneti onlara tam yardımcı eyle. Ehli sünnetin bu hususta gevşekliğini izale eyle. Gazze Filistin'i İran'a muhtaç bırakma ya Rabbel alemin. Ve Mescid-i Aksa'nın kapılarının açılıp cemaatle namazın başlamasını nasip eyle. Ezanların başlamasını nasip eyle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amin, amin, amin. Bu bir.